Licad programında giriş modülü altında olan sorgulama araçları ve görüntüleme araçlarını bu videoda anlatacağım, anlatmaya çalışacağım. Şimdi nesne özelliklerine geldiğimizde ya buna gelip alanımızın üstüne tıkladığımızda bu bunun alanını, işte diğer özelliklerinin hepsini vermiş oluyor. Buna gelmeden de mesela herhangi bir seçim aracında olduğunda şöyle tıkladığımızda geliyor. Şimdi alan sor dediğimizde kapalı alan içerisinde herhangi bir noktaya tıkla diyor. Şu taramayı kapatalım. Herhangi bir yere tıklıyorsunuz. Buradan alanı hesaplıyor. Yeni bir numara da vermiş oluyor. İki tane alan olmuş oldu. Yani nesne özelliklerine geldiğimizde ona tıklayıp gelip boşluk tuşu var ya, space, ona tıkladığımızda da görüyor. Çünkü burada e, gelip şey alan olarak seçtiğimizde bir tanesini seçer muhtemelen. Şimdi bakalım. Mesela geldik, space'e basmadık. En üstteki e, pardon, ilki hangisi ise onu algılıyor. Burada gelip nesne özellikleri değil, space'e bastığımızda hepsini listesini çıkartmış oluyor. Şimdi ölçme araçları, buradan şöyle şunları seçelim. Nokta ve son noktayı açtığımızda başını ve sonunu ya da bir kırık olsaydı burada seçerdi direkt. Bu aradaki mesafeyi bize göstermiş oluyor. Toplam sonu, işte açısını falan. Bu bu şekilde. <clears throat> Dikkat. Şu. Yani dik ayak dik boy da bu şekilde iki nokta gösteriyorsunuz. Aradaki mesafeyi görmüş oluyor. Şimdi projemiz kayboldu ya. Şimdi ekranda görünmüyor. Ben bunu şöyle yaklaşıp bulamam. Gördüğünüz gibi. Nasıl buluyoruz? Burada limit bul dediğimizde ekrandaki çizim alanı ne kadarsa bize yaklaştırıyor. Buluyoruz bu şekilde.
Önceki görünüm, yani yaklaşmadan önce neyse oraya getiriyor. Yani bir önceki komuta getirmiş oluyor. Pencere büyüt de şöyle geliyoruz mesela şu alana yaklaştık. Seçtiğimizde şöyle bu alanı yaklaştırmış oluyor. Ve genel olarak bu o, giriş modülü bu şekilde. Hani çok uzatmak, sıkmak da istemiyorum. Umarım faydalı olmuştur.